Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyorum yine. Bugün şey iki tane biriktirdim. Yükseltmeyeceğim. Yine iki tane bunlardan atacağım arkadaşlar. Hemen bir ne oynayalım? Tilt alan değil de Hmm, Knockout oynayalım. Hatta etkinliği oynayalım. Kimi alalım? Uzak dövüşçü. Ee, kimi alsak? Biraz kararsız kaldım. Crow. Efsanevi kostüm nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi? Benim kanalıma abone olun lütfen arkadaşlar. Böyle içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız eğer. Arkadaşlar orada bir internetim gitti de bir sorun oldu. Geri bağladım, neyse. Crow'u alıyordum en son. Mia'yı açıyorum arkadaşlar. Hani açmayı deniyorum. İşte kanalıma abone olun böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız eğer. Hemen bastım. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada Gezgin Yunus'un kanalına da abone olun lütfen. O benim en yakın arkadaşım. Dünyanın en iyi arkadaşı o. Dünyanın en iyi, size göre dünyanın en iyi arkadaşı olmayabilir ama bana göre dünyanın en iyi arkadaşı arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter kim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Abi hayırlısı ultimiz de olsaydı. Hemen vuruyorum. Patlatamadık ya. Arkadaşlar buraları kesiyorum. Ee, bu maçı yendiğimde gösteririm o kutu açma yerini. Şimdi keseyim bir. Evet, evet arkadaşlar, o maçı yendim, hemen açıyorum. Açtım, hadi bakalım, bismillah. dokuz yazdı. dokuz yazdı. Hadi parla. Parlamadı ya. Neyse. Oyuncu rozeti verdi. Bir tane daha açtım. Yine dokuz parladı. Hiper şarj. O neydi ya öyle? Hiper şarj çıkardım. Neyse arkadaşlar. Dükkandaki şu ücretsiz şeyi de alalım diyeceğim de ücretsiz bir şey yokmuş. Neyse arkadaşlar. Dur, ücretsiz şeyi de alayım hemen. Dur, çok gittik.
Evet arkadaşlar, burada videomun sonuna geliyorum. Gezgin Yunus'un kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.